Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bingo oynanır onu size göstereceğim. Arkadaşlar, fazla uzatmadan hemen konuya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Mesela karşı taraf size fast dedi. Fast'ı işaretleyelim. Sonra old, sonra crowded ve sonra fill. Arkadaşlar, bitirmeye bir adım daha yaklaşıyoruz. Nasıl mı? Arkadaşlar, fark ettiyseniz çaprazlama bir yol oluştu. Hem çaprazlama hem dikey hem de yatay olursa arkadaşlar kelime sırası puan alabiliyoruz. Mesela ben atıyorum bir puan aldım diyelim. Peki arkadaşlar, şimdi başka kelimeler söyledi. Weak dedi, fabulous geldi ve boring geldi. Gördüğünüz gibi az önce de bahsettiğim gibi dikey de oluyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Görmüş olduğunuz gibi 2 puan aldım. Bakalım şimdi sonra da arkadaşlar Village, Young ve July çıktı. Peki arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Az önce ne demiştim? Dikey, yatay ve çapraz demiştim. Arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi hem dikey, bakın hem dikey, hem çapraz hem de yatay oldu. Arkadaşlar, şimdi az, çok çok az kaldı. Arkadaşlar, bu arada karşı takımın kartında aynı kelimeler çıkması %99 diyebilirim. Arkadaşlar, mesela sonra da nutritious geldi ve beautiful geldi. Bir puan aldık mı? Bir yeri tamamladık mı? Bir boşluğu tamamladık mı? Tamamlayamadık. Hepsinde de bakın gördüğünüz gibi hepsinde de bir boşluk kaldı arkadaşlar. Pardon, altta iki boşluk kalmış. Ve sonra anxious geldi. Arkadaşlar, bir yer daha tamamladık mı? Hayır, tamamlamadık. Çünkü aralarında hala boş olanlar var. Mesela clean dediler. Clean çıktı ve bir puan daha aldık. Sonra arkadaşlar, bu arada karşı takım da yeniyor olabilir. Sonra beautiful ve sonra short. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyun böyle böyle devam ediyor. Peki arkadaşlar, şimdi her şeye uyuyor mu? Yatay mı yatay, dikey mi dikey, çapraz mı çapraz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok kolay. Yani siz başarabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Hoşça kalın.